Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bir 2024 tayfa olarak her günlük vlog çekmeyi düşünüyorum. Her gün hani vlog atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu aralar motivasyonum düşük. Böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani günlük yaptığım şeyleri buradan çekip paylaşacağım. Bugünden başlayacağız. Her gün düzenli olarak atmaya çalışacağım. Yani bugün bir 10 saat kadar çalıştık. 10 saat 15 dakika çalışmışız. Bugün şu yaptıklarımı göstereyim size. İki test buradan paragraf çözdük 0x'ten. Şöyle alayım. Geometri çalıştık benim hocamdan. Şöyle konu çalıştık buradan. O konuyla ilgili bilgisayar alanının sorularını çözdüm, bitirdim. Başka ne yaptık? Doktor biyolojiden konu bitirdik yine. Türkçe çalıştık. Şöyle bir PDF'im var. Türkçenin matematiğin PDF'i. Burada konuyu hallettim. Kadir Gümüş'le de sorusunu çözdük. Ayrıca dedim 3 adım testi vardı bir tane Türkçeden. Onunla ilgili soruları da bitireyim dedim hazır geçmişken. Bir de kimya çalıştım bugün. Kimyada da Görkem Şahin'le beraber çalıştık bugün. Bir de benim hocamın 3 tane şeyi vardı bende. Onları çözeyim dedim. İkisini bitirdim. Bir tanesi kaldı. Onu da yarın halledeceğim. Bu kadar böyle. Bugün böyle çalıştım. Bir de kitap okuduk. 20 sayfa. Bir de şey yapmıştım. Şurada şey çıkarttım. Not çıkarttım. Rüştü Hoca'dan paragrafın taktikleriyle ilgili. Hani birazcık unuttuklarım vardı. Onları tekrar hatırlayıp notunu çıkarttım. Yani bugünlük bu kadar ya yaptım. Yarın daha çok arttırmaya çalışacağız saati. Dostlarım durmak yok. Basmaya devam. Yarın daha çok çalışmış bir şekilde geleceğim. Her gün kata kata daha çok ilerleyeceğim. Siz de göreceksiniz bunu.